Galatasaray'dan Çağlar Söyüncü ve Cengiz Ünder atağı. Geçtiğimiz sezonlarda Cengiz Ünder ile ilgilenen ancak oyuncuyu Galatasaray'a getiremeyen Sarı Kırmızılılar şimdi tekrardan Cengiz Ünder'i yokluyor. Marsilya'da yeni teknik direktörün gelmesi ve Cengiz Ünder'i kadroda düşünmemesi nedeniyle Igor Tudor yaptığı son hamleleriyle Cengiz'i sildi. Kiralık olarak Cengiz Ünder bombası patlayabilir. Opsiyon koyarlar mı? Gelecek günlerde detayları öğreneceğiz, göreceğiz. Çağlar Söyüncü'nün form durumunu da beğenmeyen Leicester City Teknik Direktörü Brendan Rodgers son yaptığı konuşmalarda Çağlar'ın diğer takımdaki arkadaşlarının performansının çok uzağında kaldığını ve form durumunun göze görülür şekilde düşük olması nedeniyle oynatmayı düşünmediğini belirtti. Galatasaray'da onu sadece kiralamak için harekete geçti. Hem yerli kuralında hem de rotasyon yapmak için çok önemli bir transfer olur. Zor gibi gözükse de olmaması için herhangi bir engel yok. Önümüzdeki günlerde Nelsson Çağlar stoper hattı görmemiz muhtemel. Gündem Sports YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. İyi günler.